Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, medya temsilcileriyle bir araya geldiği değerlendirme toplantısında Türk dış politikasının temel önceliklerine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. iki bin yirmi beş yılının Türk dış politikası açısından son derece yoğun geçtiğini ifade eden Fidan, yılın en ağır gündem maddesinin Gazze'de yaşananlar olduğunu söyledi ve Türkiye olarak Gazze'ye yardım konusu bir numaralı gündemimiz dedi.
Gazze'ye insani yardım konusu bir numaralı işlem alanı bizim için şu anda, özellikle açış konuşmasında da ifade ettim. Oradaki kardeşlerimizin soğukta, bu kış mevsiminde bu şartlar altında yaşamasını başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hiçbir kardeşimizin yüreği kaldırmıyor. Konteynerlar meselesini biz toplantılarda gündeme getirdik. Bu yaptığımız koordinasyon toplantılarında. İsrailler uzun zamandır içeriye giren insani yardım malzemelerinde içinde metal olan unsurları hiçbir zaman için kabul etmek istemediler. Tıbbi malzemelerde bile. Çünkü bunları çift kullanımlı e, malzeme olarak görüyorlar. E, oradaki direnişçilerin, işgale karşı direnenlerin bundan silah yapacağını hep öne sürdükleri için burada ortaya koydukları bir e, tavır var.
İran'daki gelişmeleri yakından takip ettiklerini ve bölgesel istikrara oldukça önem verdiklerini de belirten Fidan, biz sorunların diyalogla çözülmesini istiyoruz dedi.
Yani biz İran'a yönelik bir askeri müdahaleye karşıyız. Yani İran'ın kendi içindeki otantik sorunlarını kendisini çözmesi gerekiyor. Tabii ki bunun uluslararası ilişkilere bakan boyutu var. O da nedir? Yaptırımlara tabi, yaptırımlara da neden tabi? Takip ettiği bazı politikalardan dolayı. Gerek küresel gerek bölgesel. Kendilerine de söylüyoruz, bölge ülkeleriyle olan sorunlarını çözmesi gerekiyor. Küresel nükleer konuda da sorunlarını diplomasi yoluyla hiç fırsat kaybetmeden çözmeli ki ekonomik zorluklara neden açan yapısal bir takım problemler ortadan kalksın. Şimdi uluslararası izolasyon